Ege Televizyonu ekranlarında Güne Bakış programı verdiğimiz kısa bir aranın ardından devam ediyor efendim. Ekranları başına yeni geçenler için bir kez daha günaydınlar, güzel günler dileyelim. Bu perşembe sabahın ilk saatlerinde yine yanımızda çok değerli bir konuğumuz bizimle birlikte efendim. Balçova Belediye Başkanı Sayın Mehmet Ali Çalkaya bizimle birlikte. Efendim merhabalar, günaydınlar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Herkese günaydın.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Sayın Çalkaya, şimdi e, Balçova dediğimizde İzmir'in işte en güzel, en nezih semtlerinden biri, değil mi?
Yaşanılabilir kentlerden bir tanesi, evet, ilçelerinden bir tanesi.
Evet, evet, akla geliyor. Ee, siz de deneyimli, kıdemli başkanı olaraktan e, bildiğim kadarıyla on yıl noktaladık, on birinci yılda devam ediyorsunuz.
on birinci yıl, evet.
E, şu on bir yıllık geçmişi e, göz önüne aldığınızda e, hem Başkan Çalkaya olarak neler söyleyeceksiniz, e, hem de İzmir nereden nereye geldi, nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi ihtiyaçların sınırı yok. Yani on yıl önceki ihtiyaçla, kentin ihtiyacıyla bugünkü kentin ihtiyacı çok farklı.
Evet.
Gittikçe artıyor. Siz elinizden geldiğince önceliklerinizi doğru sıralayarak, yani siz kendi önceliklerinizi değil, kentin önceliklerini doğru sıralayarak iş yapacaksınız. Bir de elinizdeki bütçeye uygun işler yapacaksınız.
Evet.
Ben bugünün ekonomik şartları içerisinde sosyal politikaların ön plana çıkmasından yanayım. Yani ekonominin daraldığı, e, sermayenin belli gruplarda tekelleştiği, zümrelerin büyük bir kesimin e, artık aç yaşadığı, açlık sınırının altında yaşadığı bir dönemde büyük büyük binalar yapmanın doğru olduğuna inanmıyorum.
Hı hı. Evet.
Bu dönemlerde toplumu bir araya getirecek, kaynaştıracak, onu e, dağıtmadan yönetecek hem bir yöneticiye hem de projelere ihtiyaç var diye düşünüyorum.
Evet.
Benim on yıllık politikam sosyal belediyecilik üzerine kurgulanmıştır.
Hı hı, hı.
Temel felsefesi de şudur: aç ve açıkta kimse kalmayacak, çocuklar aç yatmayacak, herkes eğitimden eşit faydalanacak, sağlıktan eşit faydalanacak. Bu politikayı bu kentte on yıldır uygulamaya çalışıyorum. Tabii ki yapmam gerekenleri yaptım. Yani binada yapacaksınız, fiziksel yenilemelere de e, kentin ihtiyaç duyduğu şeyleri de yapacaksınız.
Tabii.
Bizim temel ağırlığımız sosyal politikalar. İzmir'in de aynı. Yani ihtiyaçların sınırı yok. Her yıl ihtiyaçlar artacak ki gelişesiniz, büyüyesiniz. İzmir tabii çok hızlı, kısa dönemde çok hızlı göç alan bir kent. Bunun en büyük sorunu da gecekondulaşma. Kentin eski görüntüsü. Kent yenileme hızla hayata geçirilmeye çalışıyor. Aziz Bey'in projeleri var.
Bunlar yapılacak. Altyapı.
Hı hı.
Biz bir kör, kent, üç tarafımız şeyle çevrili bizim hemen hemen. Denizle çevriliyiz.
Denizle çevrili, evet.
Arıtma tesislerini kuramadığımız için de bu denizi hem yazın faydalandığımız veya balığından faydalandığımız hem de yazın etrafında konuşlanarak yüzdüğümüz veya serinliğinden faydalanmak için çeperinde oturduğumuz körfezi bakmak zorundayız, temizlemek zorundayız.
Hı hı.
Hı hı. Aziz Bey'in de hızla yaptığı şeylerden bir tanesi o. Yaşanılabilir, çevreci bir kent yaratmak.
Peki sizce hani hep deriz ya İzmir'in havası güzel, İzmir'in kızları güzel diye.
Evet.
İzmir'in körfezi ne durumda?
Şimdi körfezi biz uzun yıllar kanalizasyon atıklarımızı, yani evsel atıklarımızı bıraktığımız bir alan olarak düşündük. Getirdik, bağladık, bıraktık. Tabii bu, bunun sonuna da körfezi bitirdik. Körfez dolma aşamasına geldi.
Evet.
Yani körfezin belli bölgelerinde iki metrelik derinlik oluşmaya başladı. Yani artık altta bir çamur tabakası var. Hı hı. Bunun hızla temizlenmesi gerekiyor ki yüzülebilir, e, körfezden daha çok faydalanılabilir bir alan yaratalım. Körfezi düzenleyelim.
Evet.
E, Aziz Bey yaklaşık üç dört yıldır da körfezi temizleyecek aparatları satın almaya başladı. Gemiler gelmeye başladı.
Evet.
Mavnalar da geldi. Hı hı. Sanırım en kısa sürede ÇED raporları çıktıktan sonra
Peki sizce yeterli mi? Yani hep yıllardır bu yüzülebilir körfez hayali hep yıllardır var ama e, gerçekleşemiyor. E, sizce bu ne zamana, e, sizin hayalinizde ne zamana gerçekleşiyor? Sizin gözlemlerinizle
sanırım ben bu yıl sonuna kadar başlar. Temizliği başlayacaktır.
temizliği. Hı hı.
Yani bir de orada sirkülasyon yaratmak zorundasınız. Körfez, bir koyda yaşıyoruz biz. İzmir Körfezi bir koy. Bu koyun derinliği uzun. Suyun sirküle etmesi lazım. Suyu sirküle edecek dokuz Eylül e, Denizcilik Yüksekokulu ile beraber ortak bir proje yapıldı zaten. Hı hı. Temizliği yapıldıktan sonra Körfez'de giren suyun çıkışını sağlayacak bir turnike sistemi kuruluyor. Suyu rahatlıkla döndürmek için. Fakat bu yetmeyecek. Bakın İzmir var gücüyle Körfez'i temizlemek için çalışıyor. Biz bunu başaracağız. Yıl sonunda ben inanıyorum mavnalar, taşıyıcılar şeyi bitirecek, bir yıl içerisinde bitirecek. Biz önümüzdeki yaz rahatlıkla gireceğiz. Fakat mesele şu. Gözden kaçırdığınız bir şey var. Gediz, Uşak'tan başlayarak Manisa'yı da içine almak şartıyla Kütahya o bölgenin bütün evsel atıklarını, sanayi atıklarını şeye getirir. Körfez'e bırakır. İzmir yapması gerekenleri zaten yapıyor. Yani kuşaklama projesi, bu kentin evsel atıklarını, kanalizasyon atıklarını şimdi biz topladık tek bir noktadan aldık, Menemen'de arıtıyor ve suyu boşaltıyoruz. Temiz suyu boşaltıyoruz Körfez'e. Yapmamız gereken şu, Gediz'i de devletin, yani Çevre Bakanlığı'nın en kısa sürede temizlemesi gerekiyor.
Evet.
<clears throat> Eğer Gediz temizlenmezse siz isterseniz Körfez'in altını temizleyin. Hı hı.
Evsel atıkları da getirmiyoruz artık. Ama Gediz oraya evsel ve sanayi atıklarını taşıdığı müddetçe körfezi kullanmak sadece bir ütopya olarak kalır.
Evet. Peki siz e, İzmir'in kıdemli başkanlarından biri olarak e, şöyle Ankara ile İzmir'in olan ilişkilerini ele aldığınızda sizce İzmir'deki işlemler Ankara'da takılıyor mu?
Estağfurullah.
Yani e, hani hep e, başkanlar ya da e, hani bu şekilde siyasetçilerin söylemleri var ama sizce bu doğru mu? Yani Ankara'ya gittiğinde
Doğru olma. Biz de, biz devletin normal İller Bankası'nın dışında bir tek kuruşu, hani delikli bir kuruş deniyor Anadolu tabiriyle, Anadolu insanının delikli bir kuruşunu dahi göremiyoruz.
evet.
Hmm. Biz onu da istemiyoruz. Ama bir tek şey istiyoruz. Bizim önümüze psikolojik baskılar getirmeyin.
Hmm.
Yani bir müfettiş gelir altı ay kalırsa, aynı anda altı yedi tane müfettiş gelir didik didik ederse, bürokratınız iş yapmaktan, imza atmaktan korkar, imtina edecek hale gelirse, e, sıkıntı orada zaten.
Hı hı.
Biz iktidardan biz çok ciddi e, şey istemiyoruz. E, ekonomi, mali bütçeye destek istemiyoruz.
Mali bütçe. Evet.
Bizim önümüze ket vurmayın. Bizi rahat bırakın. Biz iş yapmaya rahat şekilde yapalım işimizi. Biz kente hizmet etmek istiyoruz ve kentte bizi oy verenleri değil. Bizim politik dünya görüşümüzde siyaset bir araçtır. İnsana hizmet etmenin bir aracıdır. Ben kentte yetmiş bir sekiz bin kişi yaşıyor Balçova'da. Belediye başkanlığı seçildiğim günden itibaren yetmiş sekiz bin kişiye hizmet ediyorum. Genel iktidarında aynı anlayışı göstermesini istiyorum.
Hı hı.
Yani biz de bu ülkede vergi üreten bir, e, veren, çalışan, üreten insanlarız.
Evet. Tabii, tabii.
Biz bunun karşılığını almak istiyoruz.
Yani üzerimizde psikolojik baskı olmasın, biz kendi yağımıza da gerekirse kavruluruz diyorsunuz.
Rahatlıkla kavrulabiliriz. Evet.
Ee, peki bu konuda hani İzmir'in e, meclise giden ya da Ankara'ya giden işlemlerinde İzmir'in vekillerinin e, sizlere aracılık yapma durumu nedir? Yeterli kadar sizce oluyor mu? Etkili oluyorlar mı? Ya da İzmir vekilleriyle aranız nasıl?
İzmir vekilleri, tabii kendi partimin vekilleriyle biz sürekli görüşüyoruz.
Hı hı.
Bizim bir sorunumuz yok. Tabii sorun şu, e, genel politikalarınızı ayrıştırma üzerine kurarsanız ve bundan bir çıkar elde ediyorsanız insanların birbiriyle diyaloğa geçmesini engellersiniz. Türkiye'de böyle bir politik hava oluşturulmaya başlandı. Ayrıştıran, ayrışmadan doğan e, gücü yönetmeye çalışan bir politika üretiliyor Türkiye'de. Hı hı. Bu söylem çok tehlikeli bir söylem. Hele bir bölgemizdeki coğrafyada e, çok ciddi e, krizlerin yaşandığı bir dönemde bizim tam tersi politikalar üretmemiz gerekiyor. Ülkeyi yönetenlerin bir ayrıştırma politikalarından beslenmesi yerine toplumu bir araya getirecek, onu kenetleyecek bir noktada idealler, belli bir ideal yaratıp o noktada kenetleyebilecek liderlere ihtiyacı var.
Hı hı.
Ama bugün Cumhurbaşkanlığı seçimi döneminde ben çok ciddi sakıncalı politikalar izlendiğini gözlemliyorum.
Mesela?
Ayrıştırıcı.
Hı hı.
İnsanları ayrıştırıyorsunuz. Yani o Zaza, ben Arabım, o Kürt, ben Türk'üm.
Hı hı.
Fark etmiyor. Bizim bu coğrafyada tek biriz biz. Zaten Cumhuriyeti kuranlar o felsefeyi görmüş, yani şeyi görmüş. Bu çok kozmopolit bir kent, işe bölge burası.
Evet.
Anadolu. Anadolu'da tek bir ideal yaratmak, tek bir ülkü yaratarak insanları bir potada eriterek ayakta tutmaya çalışmışlar. doksan yıl boyunca da biz bu ülkede e, ayakta kalmışsak bu politikalarla kaldık.
Hı hı.
Bu politikaları bir anda terk ederseniz, kendi kişisel çıkarlarınız için ayrıştırma politikalarından beslenen siyasi bir rota çizerseniz kendinize, yarın bu ülkede telafisi çok zor, yani onarması çok zor e, duruma getirebiliriz ki coğrafyamız da çok kötü.
Evet.
Yani bizim etrafımız, sağımız, solumuz kaynıyor.
Değil mi? Evet.
E, o yüzden ülkeyi yönetenlerin kişisel çıkarlar için ayrıştırma politikalarından değil, ülkenin çıkarları için birleştirici politikalar üretmesi lazım.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. E, Cumhurbaşkanlığı seçimleri dediniz, tabii ki ona değineceğim ama şurada hemen bir virgül koyup ben Balçova'ya tekrardan dönmek istiyorum. E, geçtiğimiz günlerde Sayın e, Başkan Aziz Kocaoğlu e, yine bizim sevgili yayın yönetmenimiz e, Mehmet Karabel'in programında e, böyle bir müjdeyi verdi hani metro ile ilgili ve birkaç gün sonrasında ilk tabii ki bize söyledi.
Evet. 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 Metro açıldı zaten.
Evet, ondan sonra da zaten metro açıldı.
Evet.
Şimdi sizin bölgenizle ilgilendiren aynı zamanda bir tramvay projesi olacak.
Evet.
E, onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl ilerleyecek? Nasıl bakıyorsunuz? Sizin görüşünüz nedir?
Şimdi tramvay projesi bence kentte yapılabilecek, ulaşım adına yapılabilecek iyi projelerden bir tanesi. O da devam edecek zaten.
Hı hı.
Onun ÇED raporları, Ankara'daki izinleri tamamlanıyor. Sanırım en kısa süre zaman içerisinde başlayacak. Kentteki bu kadar dört milyon nüfusun yaşadığı bir kentte, metropolde iki milyon insanın yaşadığı bir yerde en büyük sorun tabii ki ulaşım.
Evet.
Ben son uygulanan politikaların doğru olduğuna inanıyorum. Ulaşımdaki, yani bu aktarmalı yöntem kenti e, trafik kargaşasından uzaklaştırıp karbon monoksit salınımını azaltarak daha çevreci, daha temiz, yaşanılır bir hale getirebilecek bir politika.
Ulaşımdaki. He. Hı hı.
Çünkü kent merkezine yirmi noktadan geliyorsunuz. Artık kent merkezi bir noktada düğümleniyor.
Hı hı.
Bu projenin temeli şu: kent merkezindeki yoğunluğu azaltmak.
Azaldı.
Kentin etrafında dönerek, belki yürüyerek beş on dakikamızı harcayacağız ama kent daha yaşanılır olacak. Bir yerden bir yere daha hızlı gideceğiz. Çünkü belediye otobüslerini çoğalttığınız zaman belki oturarak gideceksiniz. Ama ne kadar çok trafiğe araç çıkarsa belediye otobüsü, uzun araçlar, bir durakta üç tane dört tane araç yan yana geldiğinde Trafiğin akma şansı yok.
Hı hı hı. Halkın tepkisi nasıl oldu?
Doğru bir politikaydı bu.
Sizde yüz altmış dokuzdu herhalde, değil mi?
Bizde yüz altmış dokuzdu.
yüz altmış dokuz en çok aslında halkın da dile getirdiği sıkıntı yaşadığı bu sistemden dolayı.
Bizde de gelen rakamlar o ama artık metro ile beraber bizim politikalarımız da değişiyor.
Evet.
Yani daha farklı bir e, ulaşım politikası oluşacak.
Hı hı.
Besleme hatları oluşturulacak.
Hı hı.
Balçova'nın içinden toplayacak, metroya getirecek.
Şimdi durum nasıl? Halk alıştı mı bu sisteme?
Şimdi zaten bir sorun da yoktu.
Size geri dönüşler nasıl?
Yani daha proje başlamadan insanlar eleştirmeye başladı. Yani bir proje hayata geçer, aksaklıklar görülür. Zaten projeler şey değil. Yani on değiştirilmez kuralları olan bir, bir şey değil.
Hı hı, hı hı.
Bu proje aksaklıkları değiştirile değiştirile düzenlenecekti. Ben doğru olduğuna inanıyorum. Balçovalı ilk etapta bir o medyadan verilen olumsuz etkiyle bir problem yaşandı. Ama gördü ki artık daha rahat gidebiliyor. Çünkü sokaklardaki belediye otobüs sayısı azalıyor. Bu hem karbon monoksit salımını e, azalttı, daha çevreci, daha temiz bir kent yaptı. Hem de kent içerisindeki trafik sirkülasyonunu hızlandırdı. Hı hı. Doğru bir projeydi. Bir de metro artık Fahrettin Altay'a kadar geldi, Üçkuyular'a kadar geldi. Balçova'nın artık bundan sonra ulaşım problemleri olmaz. Biz besleme hatlarını takviye etmeye çalışacağız.
Evet. Peki Balçova deyince yine sıkça akla gelen konu, özellikle de son zamanlarda işte biz de hep ekranlarımıza getirdiğimiz teleferik.
Teleferik, evet.
<laughs>
<laughs> Evet, İzmir'in sembolü, Balçova'nın e, sembolü e, ve hakikaten e, işlevi e, çok mükemmel. Yani oraya çıktığınızda İzmir Körfezi'ni İzmir ayaklarınızın altında izleyebiliyorsunuz.
Değil mi? Evet, evet.
Serin, yaz aylarında gidilebilecek.
Şehir dışından misafiriniz bile geldiğinde önceki yıllarda ilk kesinlikle.
Gelse sembolünüz önce teleferiğe götürüyorsunuz. Şimdi bakın yetmişli yıllarda yapılmış teleferik. Artık metal yorgunluğu başlamıştı. Ben ilk belediye başkanı olduğumda herkes teleferiği al falan deyince o zaman rahmetli Priştine'ye gittim. Bana verir misin dedim. Al senin olsun dedi. Ama benim bir işletmecilik yıllardır, yirmi yıl süren bir işletmecilik deneyimim vardı. Dedim ki ben bir, bunu kim işletiyor? Grand Plaza. Gittim, oturdum, baktım ki e, çok zor. Yani zarar eden bir, çünkü yıpranmış, bakım masrafları çok yüksek.
Evet.
Dedim ki ben istemiyorum. Yani bu, bunu alırsam ben elimdeki üç kuruş parayı da buraya harcarım, batarım.
Evet.
Bir de metal yorgunluğu başlamıştı. Ben onu makine mühendisleri öğretmeninden de öğrenmiştim. Aziz Bey de zaten bir dönem sonra metal yorgunluğu başladı diye iptal etti. Ve hemen projelerini oluşturdu. Bir yıl içerisinde ihaleye çıktı. Dört kez ihale edildi üst üste. Burada seçim dönemlerinde en çok konuşulanlardan biri de oydu zaten. Dört kez Kamu İhale Kurumu, yani K İ K, bu devletin ihaleleri yönettiği birim iptal etti ihaleleri.
Evet, evet.
Doğru değil dedi. İlk ihaleyi kazanan, ki dördüncü ihale bitmişti. Dört yıl geçti. İlk ihaleyi kazanan ama K İ K'in iptal ettiği firma mahkemeye başvurmuş. Demiş ki hayır ben doğru bir iş yaptım. Bunda bir sıkıntı yok.
Dört yıl sonra mahkeme, hayır ihale doğru yapılmış, kamu ihale kurumu yanlış yapmış, sen git yer teslimini al ve işine başla diyor mahkeme.
Evet.
Kaybeden İzmirli.
Maalesef.
Dört yılını yediler.
Dört yıl tabii ki.
Seçimlerde sırf konuşabilmek adına bir projeyi dört yıl geciktirdiler. Ardından biz temel attık. Yani yapılan işlemlerin tamamı Orman Bakanlığı'nın içerisinde.
Hı hı.
Ormandan izin almanız lazım. Telesiyejlerin yukarıda ve aşağıda binaları olacak.
Tabii ki.
Bir de direkleri dikilecek.
Direkleri.
Yedi ay ruhsat vermediler.
Yani e, siyasi rant için mi diyorsunuz o zaman?
Beş yılımız gitti. Aynen. Çünkü seçimlerde de seçim bunun üzerine kurgulandı Balçova'da, İzmir'de. Oturan teleferikle oturdu, kalkan teleferikle kalktı. O zaman akla şu geliyor. Demek ki seçime malzeme yaratmak için İzmirli'nin, Balçovalı'nın bir projesinin önüne geçtiniz ve onu seçimlerde kullandınız. Kaybeden kim? İzmirli ve hepimiz kaybettik.
Tabii ki.
Şimdi <clears throat> geçen gün beraber gezmiştik. iki üç gün önce de Aziz Bey kendisi dolaşmış. Hatta ben geleyim dedim. Yok ben bilgi aldım gidiyorum dedi.
Direkler çakıldı, çengeller herhalde kaldı.
İki, iki direk kaldı ve o aradaki bağlantılar yapıldıktan sonra deneme seferleri başlayacak.
İki direk kaldı, bir de çengeller. Aha, evet. Peki ne zaman e, başlayacak? Yani buradan e, tüm İzmirlere bir müjde verebilir miyiz tarih olarak?
Yani ben şöyle düşünüyorum. Biz Ağustos ayındayız. Yani Ağustos'un sonu, Eylül'ün ilk haftasında rahatlıkla biter bu iş. Deneme seferleri başlamış olur. Yukarıdaki tesisler bakıma alınacak. Çünkü orada da bir tesis var.
Evet.
İnsanlar gittiklerinde sadece ayakta kalmayacaklar.
Tabii ki, tabii, tabii, tabii.
Oturacak, yemek yiyecekler, çay içecekler. Bunlar bittiğinde Eylül sonunda biz rahatlıkla e, şeyi kullanmaya başlarız.
Eylül sonunda teleferiği
Oradaki yukarıdaki tesislerle beraber.
inşallah, evet. Hı hı.
Efendim yani yaklaşık bir yıldır siyasetin ana malzemesi oydu. Sırf ana malzeme yapabilmek için kamu ihale kurumuyla İzmir'in önüne.
Evet.
Birçok konuda, metro konusunda da aynı.
Evet.
Burada da aynı.
Evet.
Bunlar doğru işler değil.
Evet. Bir de şimdi ben hazır sizi de aslında yakalamışken İzmir'in son zamanlarda yine sıkça konuştuğu ve aynı zamanda siz de bir il özel idareci olarak aslında hani tabii bir dönem e, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bir dönem özel idare şirketinde genel müdürlük yaptım, evet.
Şimdi sizin elinizde de şimdi Balçova bölgesinde de önemli tesisler.
Şimdi ben size bir örnek vereyim. Daha önce Karayolları Bölge Müdürlüğü kapatıldı. Karayolları kapatıldı. Hı hı. Bütün işlevleri özel idareye devredildi. Personeli özel idareye devredildi. Ama mülkleri özel idareye verilmedi. Şimdi özel idare mahkemeyle devleti mahkemeye verdi. Yani bu kararı alan kuruma mahkemeye verdi özel idare. Dedi ki işçiyi bana veriyorsun. Görevleri bana veriyorsun. Ama mülkleri sen kendinde tutuyorsun. Bu böyle olmaz dedi.
Hazinede, evet.
Dava açtı. Bakın özel idare davayı kazandı.
Şimdi tarih tekerrürden ibarettir. Geldik. Şimdi özel idare kapatıldı. Görev ve sorumlulukları İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi. İşçisi, memuru Büyükşehir'e devredildi. Ama mülklerini biz muhalefetiz diye aldılar. Satabilmek, özelleştirebilmek, çünkü çok ciddi bir rant var. Hı hı. Sadece Balçova termal tesisleri üç yüz bin metrekarenin üzerinde ve üzerinde sadece iki yüz bin metrekare kapalı alan var buranın. Çok ciddi bir rant. Bunu pazarlayıp birilerine peşkeş çekmenin yolu hazırlanıyor şimdi. Ben inanıyorum en kısa süre içerisinde e, şeye verdiler bunu. Milli Emlak'a devrettiler. Milli Emlak'tan satmak ve kiralamak kolay. Şimdi onun için pazar yaratmaya çalışıyorlar.
Hmm.
E, özel idare dava etmişti karayollarını.
Hı hı, evet.
İş benim. Bütün görevleri bana verdiniz. İşçiyi de bana verdiniz. E niye mülklerini başkasına veriyorsunuz? Biz muhalefet olduğumuz için mi? Biz de bu kentin insanına hizmet veriyoruz. Biz bunları alıp cebimize koyup götürmeyeceğiz. Buradan elde ettiklerimizle bu kentin insanına hizmet vereceğiz. Örnek veriyorum, Balçova termal tesisleri.
Evet.
Kamunun elinde olsaydı, belediyenin elinde olmuş olsaydı, devredilmiş olsaydı. Ben orada on bir yıl genel müdürlük yaptım. Birçok engelliye, ekonomik durumu iyi olmayana şirketin gücünü kullanarak çok düşük rakamlarla hizmet verdim. Ama aynı zamanda da kar ettim. Ciddi karlar çıkardım o işletmede. Şimdi siz orayı özelleştirirseniz, ben örnek veriyorum, kim alırsa alsın, Ahmet, Hasan, Medyan.
Evet, evet.
Alan insan ciddi bir para ödeyecektir. Belki ciddi paranın üzerinde paralar da ödeyecektir. Açıktan kapalı. E bunu yapan insanlar orada bir liranın hesabını yapacaktır. Yani İzmirli bir engelli, romatizmal problemi olan, suya girip rahatlaması gereken bir insanın artık ulaşabileceği yer olmaktan çıkacak.
Tabii ki, tabii doğru. Tabii.
İzmirli Uşak'ta verdiniz, Trabzon'da verdiniz, işte özel idarenin Bursa'da verdiniz. E bize niye vermiyorsunuz? Yani İzmir'e bakış açınızı zaten siz yıllar boyu söylediniz. Cavur İzmir dediniz, her türlü yakıştırmayı yaptınız. Bari burada yapmayın. Bu bir şey, e, mülk. Ve buradan eğer bunu kamunun eline verirseniz, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin eline verirseniz, biz bunu işletirken ihtiyacı olup da buradan ekonomik durumu iyi olmadığı için faydalanmayanlar da faydalanabilir.
Evet.
İzmirlilerin bu açıdan buralara böyle bakmasını istiyorum ben.
Peki siz bunlarla ilgili herhangi bir dava falan açtınız mı?
Tabii ki, tabii ki İzmir Büyükşehir Belediyesi ile birlikte hareket ediyoruz.
Şimdi Buca Belediyesi'nin ortak
Davalar açıldı. Sonuna kadar mücadele edilecek. Yani Önce yasal yollarla, sonra artık gerekiyorsa protesto edeceğiz biz bu işi.
edeceksiniz. Evet.
Ben inanıyorum. Ben beni Balçovalı arıyor. Bilmiyorum Aziz Başkanım arıyorlar mı da beni arıyorlar. Eğer günde iki bin üç bin kişi yürüyor şu anda. Sabah saat beş buçuktan itibaren akşama kadar iki bin üç bin kişi Balçova termal tesislerinden yürüyerek dağa gidiyor. Yarın orası özelleştirildiğinde bu giriş ve çıkış içinde spor yapabilme imkanını, yürüme imkanını bile engellerler güvenlik açısından. E, o yüzden devletin elinde olması, kamunun bir başka kurumunun elinde olması İzmirli'nin geleceği için orayı kullanması adına bir avantajdır diye düşünüyorum ben.
E, bu özellikle de il özel idaresinin mal paylaşımı konusunda e, Sayın Başkan Kocaoğlu ile birlikte yine Sayın Vali Mustafa Toprak'ın e, kararlılıkları devam etti, birbirlerine söylemleri devam etti. Ancak Vali Toprak e, sonrasında özellikle şu son günlerde pek aslında e, medyada da pek göremiyoruz kendisini. E,
Sanırım rahatsız galiba, bir ameliyat geçirdi, geçmiş olsun diliyoruz ama zaten e, Sayın Valinin kendi inisiyatifiyle yaptığına inanmıyorum ben.
bir ameliyat geçirdi. <laughs> Evet.
Yukarıdan belli talimatlar geliyor, o talimatlar uygulanıyor. Normal şartlarda yani teamüllere bakarsınız. Geçmiş dönemde ne olmuş? Özel idarenin mülkleri karayolları kapatıldığında işte gelmemiş, davayla kazanılmış. Ha, demek ki böyle burada bir böyle bir eğilim var. Bunu değerlendirir. E, çevrenize bakıyorsunuz, Uşak'ta devrediyor. E, A K P iktidarının olduğu belediyelerde. Trabzon'da devrediliyor. İşte Bursa'da devrediliyor. E, orada devrediliyorsa burada da devredilmesi lazım.
Evet.
Yani normal bir kamu yöneticisinin böyle düşünmesi lazım. Hı hı. Ama siz orada öyle, burada böyle. Ya ben burada bana talimat böyle geldi yapıyorum derseniz devletin valisi olmaktan çıkar, iktidarın valisi olursunuz ki Türkiye'de doksan yıl boyunca uygulanmış politikaların, teamüllerin tam tersi bir politika uygulanıyor on yıldır. Onun bir parçası olursunuz.
Hı hı. O zaman süremizin sonuna doğru gelirken e, hafta sonunda gerçekleşecek Cumhurbaşkanlığı seçimlerine de değinelim dilerseniz. E, siz neler düşünüyorsunuz? Sizlerin bu konudaki çalışmaları nelerdir? Sizce bunun yansıması İzmir'e?
Biraz önce bir şey söyledim. Türkiye Anadolu coğrafyası içinde dünya coğrafyasında çok stratejik bir yerdeyiz biz. Çevremize bir bakın, her taraf yani ateş yanıyor.
Maalesef.
Yani özellikle Orta Doğu sıkıntıların yaşandığı Suriye'siyle, Irak'ıyla, Filistin'iyle, Gazze'siyle bu o, o bölge ciddi bir sıkıntı yaşıyor.
Evet. Kaynar bir kazan durumu. Evet.
Ve daha büyük sıkıntıların yaşandığı bölgeler de var. Rusya, Ukrayna, o bölgelerde de büyük problemlerin yaşanıyor.
Hı hı. Tabii tabii tabii.
Bu kadar sıkıntılı ve toplumun birbiri ayrışmadan kaynaklanan şiddetin yaşandığı bir coğrafyadaki yöneticinin tek bir şey yapması lazım. Kendi toplumunu bir araya getirebilecek söylem. Yani bir ideal oluşturup toplumun her kesimini o ideallerde birleştirebilecek lidere ihtiyacımız var bizim.
Devletin en tepesinde. Şimdi bakıyorsunuz tam tersine bir politika izleniyor. Yani kendi kişisel kariyerlerinizi, kendi kişisel hırslarınızı tatmin etmek için ayrışmadan beslenen ve oradan kazanç elde eden bir siyasi politika, geleceği düşünmeden kendi kariyerinizi tamamlamak için yapıyorsunuz bunu. Ama bu politikaların sonu çok tehlikeli. Suriye yaşadı bunu. Irak belki de sekiz on milyon insanını kaybederek yaşadı.
Maalesef.
Suriye bunu üç beş milyon insanını kaybederek yaşadı. Bu politikalardan uzaklaşacağız. Bizi, toplumun her kesimini tek bir noktada toparlayabilecek, ideal oluşturabilecek en tepe lidere ihtiyacımız var. Ben Sayın e, Ekmeleddin İhsanoğlu'nun böyle bir söylem oluşturduğunu görüyorum.
Hı hı. Uzlaşı.
Uzlaşı, birliktelik, demokrasi.
Evet. Evet.
Ben Balçova'da nabız yokluyorum. Ee, insanlarla yaşıyorum. Sanırım biz Balçova'da yüzde yetmişlerin üzerinde bir rakamla Sayın e, Ekmeleddin İhsanoğlu'na oy çıkar diye düşünüyorum.
Hı hı. İhsanoğlu'na. Hı hı.
İzmir genelinde de altmış beş yetmiş civarında oy çıkar diye düşünüyorum. Umarım bu oy oranları Türkiye genelinde olur. Bizi bu olumsuz yapının, coğrafyamızdaki, etrafımızdaki olumsuz e, politik siyasi hayatın dışında taşıyacak, İnönü'nün İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'yi sokmadan, o ateşin etrafında çok ateşin yandığı dönemde İnönü doğru politikalarla Türkiye'yi ateşe sokmamıştı.
Hı hı.
Umarım öyle bir lider buluruz ki Ekmeleddin İhsanoğlu da öyle bir insan.
Evet. Türkiye için hayırlı olsun diyelim çıkacak kararlar.
Umarım bizim için doğru olan budur.
Efendim çok teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbetiniz için sabahın bu saatlerinde çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür. Ben çok teşekkür ediyorum. Benim için de çok büyük bir keyifti. Çok teşekkür ediyorum.
Çok mersi.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, Güne Bakış programının da burada sonuna geldik efendim. Bugün stüdyoda Balçova Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Ali Çalkaya bizimle birlikteydi. Hem Balçova'yı hem Türkiye'nin gündemini birlikte değerlendirdik efendim. Tabii ki her zaman dediğim gibi bizlerle sizlerin buluşmasını sağlayan ekip arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Ve sabahın bu ilk saatlerinde bizi yaşamınıza konuk ettiğiniz için teşekkürlerin en büyüğü tabii ki sizlere geliyor efendim. Yarın yeniden aynı saatte farklı gündem maddesi farklı konuğumuzla yeniden bir arada olacağız. Hoşça kalın, iyi haberler alın.